Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an BİM'e geldim. Figürlü poşetlik on bir doksan. Bu şekilde. Farklı renkleri ve desenleri zaten mevcut. Ardından dekoriste masa örtüsü dokuz doksan beş. Renkleri de zaten mevcut. Naylon arkadaşlar bu şekilde. Bir de grisi mevcut. Kristal kayık tabaklar mevcut arkadaşlar. dört doksan beş. Bu şekilde. Çok güzel. Mermer desenli gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Ardından sunum tabağı mevcut bu şekilde. Üçlü havlu seti mevcut. yüzde yüz pamuk arkadaşlar. on dokuz doksan. Renkleri de zaten mevcut. elliye doksanmış. Bu şekilde. Çok güzel renkleri zaten mevcut. Mutfak havlusu mevcut arkadaşlar. İkili. dokuz doksan beş. Farklı renkleri ve modelleri de zaten mevcut. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Bir de cam sıvı sabunluk mevcut arkadaşlar. dokuz doksan beş. Çok güzel bir modeli mevcut. Bu şekilde beyaz da mevcut. Ardından çocuk yağmurluk mevcut. otuz dokuz doksan. Bu şekilde naylon arkadaşlar. Bir de ikili makaslar mevcut. on dört doksan. Bu şekilde. Tek renk. Ardından raf organizer mevcut. otuz otuz arkadaşlar. dokuz doksan beş. Bu şekilde. Rengi de mevcut. Bir de bu rengini görüntüleyebiliriz arkadaşlar. Dekoratif süs bisiklet ürünleri arkadaşlar. Bu şekilde dört buçuk T L. Çiçekli dekoratif askı arkadaşlar. Bu şekilde askı modeli var. Çok güzel. Bu ise iki doksan beş. Kışlık erkek terlikleri arkadaşlar on bir doksan. Bu şekilde. Gezer olanlar ama. Ev terliği on dokuz doksan. Bunlardan sanırsam bahsediyorlar. Bir de kadın ev terliği on dokuz doksan. Bu şekilde modelleri mevcut arkadaşlar. Yumak çeşitleri üç buçuk lira. Bu şekilde arkadaşlar.
Renkleri zaten mevcut. Çok güzel bir kağıt kek kapsülleri var arkadaşlar. Yakından gösterecek olursak bu şekilde. Fiyatı ise altı doksan beş. Desenli yorganlar mevcut arkadaşlar. Tek kişilik olan elli dokuz doksan. Bu şekilde. Bir de banyo paspas seti arkadaşlar. İkili bir şekilde yirmi altı doksan. Bu şekilde deseni var. Canlı bir deseni var. Çok güzel. Şöyle yakından da gösterebiliriz arkadaşlar. İkili bir şekilde bu, bu üründe. Bu görmüş olduğunuz pamuklu yolluklar ise arkadaşlar yirmi üç doksan. Bu şekilde. Çok güzel. Renk ve desenleri de zaten mevcut. Peluf incili terlikler ise on dokuz doksan. Bu şekilde. Banyo ürünleri iki buçuk T L. Bu şekilde. Sabunluk.
Mutfak şeyi hanımefendi. Yerde şuralarını kusura bakma.
Bu şekilde.
Mutfak dolabım bunun bir ton koyu. Hepsi aynı ton.
Bu şekilde. Ve ardından saten gömlek pijama takımı yetmiş beş lira arkadaşlar. Çok güzel. Bu şekilde. Gecelikler mevcut. Bir de arkadaşlar bisküvi yastık mevcut. otuz altı otuz santim. yirmi dokuz doksan. Bayağı bir yumuşak. Bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel. Ahşap takı düzenleyici yirmi dört doksan arkadaşlar. Bu şekilde. Boyutu da zaten kutu boyutunda. Çok güzel. Rengi mevcut. Canlı renkleri var. Bir de banyo süngeri mevcut arkadaşlar. Dondurma külahı şeklinde. Bu şekilde. Renkleri de zaten mevcut arkadaşlar. altı doksan. Ardından arkadaşlar altın yaldızlı tatlı tabağı olarak geçiyor. Evet, on dört doksan. Bu şekilde gold desenli arkadaşlar. Desenli çerezlik kaseleri ise arkadaşlar üçlü bir şekilde on dokuz doksan. Ardından dilimli kek kalıbı ise on dokuz doksan arkadaşlar. Bu şekilde görebilirsiniz. Bir de halı bağış çantası arkadaşlar on dokuz doksan bu şekilde. Yandan gösterecek olursak da bu şekilde. Tığ kutusu mevcut arkadaşlar iki doksan beş. Banyo paspasları on iki doksan arkadaşlar. Bu şekilde renkleri zaten mevcut.
Banyo setleri renkleri de mevcut. altmış dokuz doksan olarak fiyatı geçerli arkadaşlar. Erzak kapları ise arkadaşlar sekiz doksan beş. Bu şekilde. üç yedi yüz elli milime kadar mevcut arkadaşlar. Kavanozlar ise on iki doksan. Bu şekilde. Boyutu da bu şekilde arkadaşlar. Ve askılıklar mevcut arkadaşlar. Fiyatını göremedim. Çok güzel. Ardından yastık alezleri gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dokuz doksan beş. Tek renk. Cam ketle dokuz doksan. Çelik çaydanlık mevcut. yüz yirmi dokuz lira. Fakir ütü buhar jeneratörlü olan dört yüz doksan dokuz lira. Büyük ayıcıkla yok, tavşan mı gerçi. yirmi dokuz doksan. Lif ipleri de mevcut arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Benim videom buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.